Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Özge Yağız'dan yeni paylaşımlarla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ve bu türlü videoların devamının gelmesini istiyorsanız bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup beğeni atmayı ve bildirim butonuna tıklamayı unutmayınız. Sizler için Özge Yağız'dan yepyeni paylaşımlarla mükemmel bir klip düzenledik. Videomuzu izledikten sonra lütfen düşüncelerinizi belirtmeyi, beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, iyi seyirler.